Ekip daldı, ekip daldı. Mayday.
Hayır, buradayım, yaşıyorum.
Geldim, geldim, geldim. Nereye gittiniz? Alo. Allah Allah. Fenerimin yine şarjı bitti oğlum. Bize var ya profesyonel.
Ben kendime bot alıyorum ortak paramız.
Neredesin? Sesin gelmiyor.
Arkandayım. Ben buradan atlayamam.
Aa, ananı sikeyim. Bacağın yok lan senin. Bunlara yakalanmamamız lazım. Ananı sikeyim, canavar burada. Kanka biz buradan nasıl çıkacağız? Şu tele tırmandık.
<laughs> Havada asılı kaldı.
Şu an harbiden moralim bozuldu.
Niye dikkat etmiyorsun?
Ben korktum, ne yapayım amına koyayım. E fener yok.
Oğlum ben bir kamera aldım. Kamera nerede ama?
Abi sen niye paramızı harcadın? Abi ya hadi gidelim ya.